iki bin on dört yılının sekiz Mart'ında, bir Malaysia Airlines uçuşu Kuala Lumpur'dan kalktı ama Beijing'deki varış noktasına ulaşamadı. Hala, dünya uçağın nereye gittiği konusunda net bir cevaba sahip değil. The Wonder Facts'in bu bölümünde, tüm bu yıllar boyunca ortaya çıkanları inceleyeceğiz. Neredeyse on bir yıl önce, sekiz Mart iki bin on dörtte, Malaysia Airlines Mahallesi üç yüz yetmiş uçuşu, Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'dan Çin'in başkenti Beijing'e uçması planlanmıştı. Uçakta iki pilot, on kabin ekibi üyesi ve iki yüz yirmi yedi yolcu vardı, çoğu Çin vatandaşıydı. Her iki pilot da oldukça deneyimliydi, özellikle otuz üç yıllık uçuş deneyimine sahip elli üç yaşındaki Kaptan Zaharie Ahmad Shah. yirmi yedi yaşındaki yardımcı pilot Fariq Abdülhamid, yedi yıllık uçuş deneyimine sahip genç bir pilot olarak kabul ediliyordu. Uçağın kendisine gelince, bu on bir yaşında bir Boeing triple seven idi. Herhangi bir mekanik sorun bildirilmedi ve herhangi bir elektrik arızası yaşanmamıştı. Önemli olan, bunun Malezya ile Çin arasında sıradan bir uçuş olmasıydı. Her gün Malezya'dan Çin'e veya tam tersi yönde gerçekleşen düzenli beş saat otuz dört dakikalık bir yolculuk. Ama bu uçuşun kalktığı gün sıradanlığın çok ötesindeydi. Bu sadece alışılmadık değil, farklı bir şeydi. Mahallesi üç yüz yetmiş uçuşunun havada sadece beş saat otuz dört dakika kalması planlanmıştı. Ama kalkıştan önce gerekenin çok üzerinde yakıt doldurulmuştu. yedi saat kırk bir dakika havada kalabilecek kadar. Bu, ek olarak iki saat on beş dakikalık uçuş süresi demekti. Bu şüpheli değildi, bu yaygın bir havayolu uygulamasıydı. Kötü hava veya acil durumlarda, uçak gerekirse başka bir yere yönelmek için yeterli yakıta sahip olurdu. Mahallesi üç yüz yetmiş uçuşu sekiz Mart iki bin on dört sabahı saat on iki kırk ikide tam zamanında Kuala Lumpur'dan kalktı. Kaptan Zaharie, kalkış öncesi ve sonrası Kuala Lumpur Hava Trafik Kontrolü ile doğrudan iletişim kurdu. Pistten kısa bir süre sonra, uçak rotasını Güney Çin Denizi yönüne çevirdi. Sabah saat sıfır bir sıfır dokuzda, uçuşun tam yirmi dakikası geçtiğinde, uçaktaki transponder uçağın G P S konumunu Kuala Lumpur'un radar sistemine gönderdi. Bu, transponderin yerleşik bir işlevidir. Uçak konumunu düzenli aralıklarla en yakın radara otomatik olarak günceller. Şu ana kadar her şey sorunsuz ilerliyordu. Sabah sıfır bir on dokuzda, sadece on dakika sonra, M H üç yetmiş Malezya hava sahasından Vietnam hava sahasına geçmeye başladı. İşte o anda Kuala Lumpur Hava Trafik Kontrolü, Kaptan Zaharie ile son kez konuştu. O andan itibaren, M H üç yetmişin Vietnam'ın Ho Chi Minh şehri kontrol kulesi ile iletişime geçmesi bekleniyordu. Kaptan Zaharie devri onayladı ve yanıt verdi. İyi geceler, M H üç yetmiş. Ne Kaptan Zaharie ne de kontrol kulesi, onun iyi geceler sözlerinin M H üç yetmiş uçuşundan duyulan son sözler olacağını fark etti. O zamana kadar uçak otuz yedi dakika uçmuştu. Genellikle bir uçuş, bir ana havalimanı bölgesinden diğerine, varış noktasına kadar hava trafik kontrolü ile iletişimde kalır.
Ve bu sefer de beklenen buydu. Ama şimdiye kadar normal görünen şey garip bir yöne doğru gidecekti. Sabah saat sıfır bir yirmi birdeki o son mesajdan sadece üç dakika sonra M H üç yetmiş radardan kayboldu. Hem Kuala Lumpur hem de Ho Chi Minh şehrinin izleme sistemlerinden kaybolmuştu. Kuala Lumpur Kulesi hiçbir olağan dışı şey görmedi. M H üç yetmişin sadece Vietnam hava sahasına girdiğine inanıyorlardı. Bu yüzden uçak radarlarından kaybolduğunda rutin bir durum gibi görünüyordu. Ama Ho Chi Minh Kulesi de mahallesi üç yüz yetmişi radarında göremeyince bir şeylerin yanlış olduğunu hissettiler. Hemen kaptanı radyo ile aramayı denediler, her şeyin yolunda olup olmadığını kontrol etmek için, ama cevap yoktu. Sonraki on sekiz dakika boyunca Ho Chi Minh Kulesi mahallesi üç yüz yetmiş ile iletişim kurmayı denemeye devam etti. Ama yine de kaptandan bir cevap gelmedi. Bunun üzerine Kuala Lumpur Kulesi ile iletişime geçtiler ve olanları bildirdiler. Böyle durumlarda protokol kurtarma merkezinin bir saat içinde bilgilendirilmesi gerektiğini söylüyor. Ama Kuala Lumpur Kulesi, Hava Kurtarma Koordinasyon Merkezi'ni bilgilendirmeden önce tam dört saat bekledi. O zamana kadar değerli zaman zaten kaybedilmişti. Saat sabah altı on beşti gösteriyordu. M H üç yetmişin o zamana kadar Pekin'e inmesi gerekiyordu. Uçağın belki de Pekin'e zamanında varacağına dair hala umut vardı. Ama oradan da iyi bir haber gelmedi. Sabah sıfır altı otuz ikide uçağın kaybolduğu noktada tam olarak bir arama operasyonu başlatıldı. yedi ülke Tayland Körfezi ve Güney Çin Denizi yakınlarında arama yapmak için otuz dört gemi ve yirmi sekiz uçak konuşlandırdı. Ama ne yazık ki uçağın tek bir izi bile bulunamadı. Bu noktada tüm dünya trajedinin farkına varmıştı. Haber kanalları, web siteleri ve sosyal medya tamamen tek bir hikayeye odaklanmıştı: M H üç yetmiş uçuşu. Birçok ülkeden soruşturma ekipleri de arama operasyonuna katıldı. Hiç kimse uçağın tüm radar ekranlarından aniden kaybolduğunu tamamen kabul edemiyordu. Ve hatta denize düşmüş olsaydı bile, kesinlikle bu kadar büyük bir uçak yüzeyde bazı enkaz bırakırdı. Arama çalışmaları dört gün boyunca kesintisiz devam etti. Ama ne yazık ki, hiçbir yönden olumlu bir gelişme gelmedi. Sonra dördüncü gün, tüm arama ekibini şok eden bir haber çıktı. iki bin on dört yılının sekiz Mart'ında sabah sıfır bir yirmi birde M H üç yetmiş uçuşu radardan kaybolduğunda, sadece sivil izleme sistemlerinden kaybolmuştu. Malezya'nın askeri radarı aslında uçağı bir saat daha takip etti. Ve kaydettiği şey beklenmedikti. Sivil radardan çıktıktan hemen sonra, uçak birkaç dakika daha uçtu ve sonra Malezya yönüne doğru bir U dönüşü yaptı. Yaklaşık otuz bir dakika sonra, Penang şehrinin üzerinden geçti. Sonra yönünü Malakka Boğazı'na doğru değiştirdi. Mahallesi üç yüz yetmişin askeri radarda en son görüldüğü zaman, sabah iki yirmi iki idi, Hint Okyanusu üzerinde. Bundan sonra, uçak hem sivil hem de askeri radardan tamamen kayboldu. Tüm kurtarma ekibi ve bu uçuşla bağlantılı herkes tek bir amaca odaklanmıştı: ne olduğunu ve uçağın nereye gittiğini çözmek. Ama en büyük soru hala cevapsızdı. Uçak neden aniden U dönüşü yaptı ve Pekin'in tamamen ters yönüne doğru gitti?
Başlangıçta Tayland Körfezi ve Güney Çin Denizi'ni tarayan arama ekipleri, artık dikkatlerini Hint Okyanusu'nun bu bölgesine kaydırmıştı. Ama şaşırtıcı bir şekilde, uçaktan tek bir iz bile orada bulunamadı. Birkaç gün sonra başka bir haber çıktı ve durum tamamen değişti. Uçağın sabah iki yirmi iki civarında askeri radardan kaybolmasına rağmen, hala bir uyduyla iletişim kurduğu ortaya çıktı. Şimdi bilmeniz gereken bir şey var. Boeing uçakları için bu tamamen normaldir. Eğer uçağın ana iletişim sistemi arızalanırsa, otomatik olarak bir uyduyla bağlantı kurmaya çalışır. Bu durumda, uçak otomatik olarak otuz beş bin kilometre uzaklıkta bulunan Inmarsat adlı bir uyduya sinyal gönderdi. Ve bunu her saat başı yaptı. O uydu tarafından saklanan verileri kullanarak, uzmanlar karmaşık hesaplamalar yaptı ve sonunda M H üç yetmişin son hareketlerini ortaya çıkardı. Askeri radardan kaybolduktan sonra Malezya uçağının tekrar rotasını değiştirdiği ortaya çıktı. Ve sonraki beş saat boyunca Hindistan Okyanusu üzerinde aynı yönde uçmaya devam etti. Sabah sıfır sekiz on dokuzda uçak uyduyla son kez bağlantı kurmaya çalıştı. Bu, M H üç yetmişten alınan son sinyaldir. Bundan sonra uçak hiçbir uyduyla daha iletişim kurmadı ve tekrar hiçbir radarda görünmedi. Bu da demek oluyor ki, arama ekipleri uçağı bulmaya çalışırken, uçak hala uçuyordu ama onların baktığı yerden uzakta. Uzmanlar ve soruşturmacılar, uçağın Avustralya'nın yaklaşık iki bin kilometre batısındaki Hindistan Okyanusu'nun bu kavisli bölümüne ulaştıktan sonra uyduyla iletişimini kaybettiğine inanıyor. Bu, uçağın Kuala Lumpur'dan kalktıktan sonra o noktaya ulaşmasının sekiz saat sürdüğü anlamına geliyor. Ve M H üç yetmişin ancak bu kadar uzun süre uçacak yakıtı vardı. Bu nedenle uçağın yakıtının bitmesi nedeniyle o kavisli alanda düştüğüne inanılıyor. Okyanusun bu kavisli bölümü çok büyük, Hindistan'ın tamamından bile büyük. İşte derin deniz arama operasyonunun başladığı yer burasıydı. M H üç yetmişi bulmak çok önemliydi çünkü uçağı veya kara kutuyu kurtarmadan, kazadan önce uçakta ne olduğunu asla bilemezdik. Ve bu arama sadece kısa bir çaba değildi, yıllarca devam etti. Yine de uçağın hiçbir izi bulunamadı. üç yıl sonra, yüz altmış milyon dolardan fazla harcanmasının ardından derin deniz arama operasyonu resmen sona erdi. Operasyon sırasında hiçbir enkaz bulunamadı. Ama iki bin on beş yılında, M H üç yüz yetmiş kaybolduktan bir yıl sonra bir atılım gerçekleşti. Uçağın sağ kanadından bir flaperon Runayn Adası kıyılarına vurdu. Bu özel parça iniş sırasında kullanılır. Araştırmacılar bunu incelediklerinde korkunç bir gerçek ortaya çıktı. Uzmanlar, flaperonun kaza sırasında açılmadığını sonucuna vardılar. Bu, uçağın muhtemelen doğrudan denize çarptığı anlamına gelir. Önümüzdeki birkaç yıl boyunca, uçağın daha fazla parçası Afrika kıyılarında bulundu. Ama bugüne kadar, uçağın kendisinden veya içindeki yolculardan hiçbir iz bulunamadı.
Hiç kimse, Malaysia Airlines uçuşu mahallesi üç yüz yetmiş kaybolmadan hemen önce ne olduğunu gerçekten bilmiyor. Bazı araştırmacılar, uçağın kaçırıldığına inanıyor. Bazıları, teknik bir arızanın uçağın dış dünya ile iletişimini kaybetmesine yol açtığını ve oksijen eksikliği nedeniyle içerideki birçok kişinin bilinç kaybı yaşamış olabileceğini düşünüyor. Gerçek gerçek, ne olursa olsun, hala Hindistan Okyanusu'nun bir yerinde kayıp olan uçağın kara kutusundaki kayıtlar aracılığıyla ortaya çıkarılabilir. M H üç yetmişin kaybolmasından sekiz yıl sonra, iki bin yirmi iki yılının Şubat ayında yeni bir umut dalgası ortaya çıktı. İngiliz uzay mühendisliği uzmanı Richard Gaudry, artık emekli, yeni bir teoriyle ortaya çıktı. Zayıf sinyal iletimlerini analiz ederek uçağın tam konumunu belirlediğini iddia etti. Ve şaşırtıcı bir şekilde, Richard'ın koordinatları da Hindistan Okyanusu'nun aynı kavisli bölgesine düşüyor. Richard, kayıp Malezya Havayolları uçağının hala tam olarak o noktada yüzeyin dört bin metre altında yattığına inanıyor. Bu, Titanic enkazının nihayet bulunduğu derinliktir ve tam yetmiş dört yıl sürmüştür. Şimdi sadece zaman gösterecek Malezya yetkililerinin bu emekli mühendisin bulgularını ne kadar ciddiye aldığı ve o noktada yepyeni bir arama operasyonu başlatıp başlatmayacakları. Umarım bugünkü videoyu ilginç ve keyifli buldunuz. Aşağıdaki yorumlarda ne düşündüğünüzü bize söyleyin. Videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna tıklayın ve başkalarıyla paylaşın. Ve daha fazla harika içerik için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.